Herkese merhaba, ben Elvin Levinler. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Antalya'dayız. Sabahleyin Runatolya'yı koştuk ve uçağımıza birazcık zaman var. Şöyle deniz kenarına indik. Çok güzel dalgaların sesi, güneş de bizimle. Böyle bugün size hem kendime iyi gelecek hem de sizin stresli zamanlarınızda, yoğun dönemlerinizde sizi rahatlatacak, sakinleştirici bir yoga pratiği hazırlamak istedim. Yine nefese odaklanacağız. Yine ağrıyan belimizi, sırtımızı rahatlatacağız.
Rahat bir oturuşa gelin. Sol elini kalbin, sağ elini karnın üzerine koy. Nefes alıp verirken nefesi nereyi doldurduğunu gözlemle. Karnın mı şişiyor, göğsün mü yukarı kalkıyor? Bir bak. Telaşsızca nefes ver. Bir sonraki nefesini önce karnına, sonra göğsüne doldurmaya çalış. Bak bakalım, önce göğsünden sonra karnından verebiliyor musun? Omuzlar rahat, sırt uzun dursun ki nefes kolayca akabilsin. Böylelikle çok daha huzurlu bir alan yaratmış olacaksın kendine. Nefes alacağım diye yüzünü sıkma. Belki gülümse. Kollar yavaşça iki yanda yere gelsin. Sağ elin yerde, sol eli başın üstünden uzat. Göğsünü aç, nefes alırken yukarı bak ve nefes verirken öne doğru katlan. Nefes alırken aç göğsünü gökyüzüne. Omuzlarınla kulaklarını sıkıştırma. Nefes verirken bir kez daha öne katlan ve nefes alırken omurgadan çevrilmeyi bul ve sol bedenindeki uzamayı hisset. Buna birkaç tur devam edeceğiz. Sert hareketler yok. Hepsi doğal akışı içinde. Ve son bir kez daha nefes alırken açtın göğsünü ve nefes verirken bu kez önden yuvarlak çizerek bu kez sol el yere geldi. Sağ el başın üstünden uzadı ve yukarı doğru açıldı. Nefes verirken öne katlan ve nefes alırken aç göğsünü gökyüzüne ama sağ kalça kemiğinin hala yerde olduğuna emin ol. Böylelikle yan bedendeki uzamayı daha iyi hissedeceksin ve yere köklenmeyi hissedeceksin. Yüzünü sıkıştırma, nefes ver. Eller yumuşak ama kesinlikle canlı ve nefes bırakırken eller tekrar matın üstünde yere geldi. Omuzlarını kulaklarına çek, sıkıştır ve geriye doğru bırak. Bir kez daha nefes al, omuzlarını kulaklarına çek, sıkıştırabildiğin kadar sıkıştır ve nefes verirken kürek kemiklerini bir araya getirerek bırak. Nefes al O bütün günü sıkışan omuzlarını ve boynunu iyice sıkıştır ve sonra rahatlat. Her defasında daha da dikleştiğini, daha da köklendiğini hisset. Ve nefes verirken yine rahat bırak. İstersen boynunu iki yana çevir. Bir bacaklarının yönünü değiştir. Bacakların ağrımış olabilir. Ve en önemlisi kendine zaman tanı. Sakın acele etme bunları yaparken. Şimdi sol elini sol dizinin dışına, sağ elini arkanda yere koy. Ve burada omurgandan uzayarak bir çevrilme bul. Önemli olan çok fazla çevrilmek değil, uzun bir omurgayla o sıkışan belini rahatlatabilmek. Nefes alıp vermeyi unutma. Ve nefes verirken tekrar öne dön. Bu kez sağ elini sol dizinin dışında, sol elini de arkanda yere koy. Kamburunu çıkarma. Dik dur ki nefes rahat aksın. Dik dur ki nefes o sıkışan bütün belini rahatlatıp geçsin. Ve tekrar nefes verirken öne gel. Kendini hazır hissettiğinde matın üstünde sırt üstü yat. Ayak tabanları yerde, dizler kırık. Ve bir önce rahatını bul. Ayaklarını biraz ileri geri koy, belini oynat. Benim altımda çakıl taşları olduğu için yerleşmem zaman aldı. Şimdi sağ bacağını yukarı kaldır, sonra sol bacağını. Dizleri nazikçe göğsüne doğru çek. Çok fazla bastırma. Belinin üstünde iki yana sallan. Belini iyice rahatlat. Şimdi kolları iki yanda aç. Artık bacaklar yukarıda. Dizlerini doksan dereceye kaldır ve yavaşça sol tarafına doğru düşür. Ve başını sağa çevir. Ve yumuşak nefesler almaya devam et. Bu çok basit gibi gözüken bir twist, vücuda gerçekten çok güzel etkileri var. O yüzden bu anın tadını çıkar. Hazır hissettiğinde dizleri tekrar yukarı kaldır. Karna çek, beli nötr pozisyonuna getir. Ve bu kez diğer tarafa doğru dizlerini nazikçe devir. Ve başını ters yöne çevir.
O tarafta sorun yok. Öbür tarafta var.
Belindeki çevrilmeyi, omurgadaki rahatlamayı hisset. Derin ve yumuşak nefesler almaya devam et. Ve tekrar hazır hissettiğinde ortaya gel. Ayak tabanları yere gelsin. Eller iki yanda. Bu kez ayak tabanlarınla yere köklen ve yavaşça kalçanı yukarı doğru kaldır. Düz bir çizgi olmaya özen göster ve nefes verirken kalça yere insin.
Bu kez kalçayı tekrar yukarı kaldırırken yavaşça, acele etme. Ellerini de başın üstünden geriye doğru uzat bakalım. Eğer dengede duramıyorsan sorun değil, ellerin yerde kalabilir. Ama deneyebilirsin. Bir kez daha aynı hareketi yapacağız. Bu sefer kalçayı hafifçe yerden kaldırıp kalçanın altında ellerini kenetle. Omuzlarını bir araya getir ve omuzların üzerinden uzan. Ayak tabanların ve omuzların yere değiyor gibi düşün. Tabii ki başın da yerde. Ve yavaşça elleri çöz. Kalça yere gelsin. Dizleri göğsüne çek. Yine iki yana küçük küçük sallanabilirsin. Dizlerinle saat yönünde ve sonra tersine yuvarlaklar çizebilirsin. Bunlar belini çok rahatlatacak. Belin, sırtın seni bütün gün çok güzel taşıyor. O yüzden sen de arada ona masaj yapmayı ihmal etme. Şimdi ayak tabanları bu kez birbirine doğru, dizler yana doğru açıldı. Kollar yine iki yanda. Dersin başında yaptığımız gibi bir elini kalbine, bir elini karnına koydun. Ve yine nefesini gözlemle. Boş ver, çok da önemli değil önce hangisini nereye aldın. Yeter ki nefes telaşsızca ve rahatça aksın. Bu nefes senin nefesin. Sen istediğin zaman alırsın, istediğin gibi verirsin. Tıpkı hayatında olduğu gibi. Kararları da aslında sen verirsin. Evet, başka bir sürü etken var ama şimdi onların hepsini bırak. Yavaşça dizlerine destek olarak tekrar göğsüne çek ve sonra oturur pozisyonda buluşalım. Lütfen acele etme. Eller kalbin ortasına gelsin. Artık hiçbir şeyi kontrol etmeye çalışma. Başını yukarı çevir. Yüzüne gelen ışığı hisset. Ve şimdi başını ellere doğru çevir. Önemli olana, kendine, kalbine teşekkür etmeyi unutma. Namaste.
Nasılsınız? Umarım size de iyi gelmiştir. Bu pratiği yapmak için bu dalga seslerine, bu kumsala hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Tek ihtiyacınız olan yine sizsiniz. Ne zaman sıkıştığınızı ve sıkıldığınızı hissetseniz sessiz bir yere geçip kendinize birazcık zaman ayırıp çok değil yenilenmeniz mümkün. Umarım denersiniz. Umarım çok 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 iyi gelir. Yorumlarınızı, şikayetlerinizi, önerilerinizi ve beklentilerinizi bekliyorum. Videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim demeyi unutmayın ve videoların devamını takip etmek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.